Dün Murat'ın en sonunda e, Havva Nur'un e, dizlerine e, başını koyması, ellerini öpmesi. Dün söyledim, bugün tekrar izleyemeyenler için söylemek istiyorum. Aslında o bir yüzleşmeydi. Yani sen çok çektin, sana bunları yaşattığım için özür diliyorum. Sana bunları çektirdiğim için özür diliyorum. Bu durumlarla, bu konularla muhatap olmak zorunda kaldığın için özür diliyorum diz çökmesiydi o. Yani bunu Murat kolay kolay yapmaz. O geldi, onun dizine çöktü. Bunlara maruz kaldığım için. Çünkü Sevim Hanım çok sert bir mesaj gönderdi. Eğer benim kızım biraz onurluysa orayı terk eder, evine döner dedi ve evine dön çağrısı yaptı. Yani Sevim Hanım baştan beri
Arayamıyorlar bile abla. Bak kaç gündür arayamıyorlar bile. Telefonu hiç çalmıyor. Telefonda ne babam, ne annem, ne abim.
kimse aramıyor mu sizi?
Çünkü arayacak yüzleri yok.
Neden?
Tabii. Çünkü yani arayıp da bir şey diyecek yüzleri yok. Yaptıklarından dolayı. Esef abinin de Sevim ablanın da. Yaptıklarından dolayı yüzleri yok. Geri kızlarını çağırabilecek yüzleri bile ne yok.
Çağırdı kadın dün ayol.
Arayıp da çağırsın. Çünkü arayamaz ki. Kendi kızını engellemiş bir insan, engellemiş annesi mesela.
Kızı kızıyor. Kızına, kızına Sevim Hanım çok kızgın. Çünkü başından beri neler söylemişti, hazırladı arkadaşlarım. Sevim Hanım çocuk konusuyla ilgili demek ki neler söylüyordu. Bir izleyelim, hatırlayın bakın.
Hayır, ona yok bizden.
Neden Sevim Hanım?
Ben anlatacak olursam ortalık iyice karışır.
Sevim Hanım'ın en başından beri Murat ve Havvanur aşkına onay vermemesinin sebebi bildikleriydi.
Bir çocuk konusu var herhalde.
Evet.
Nedir o çocuk konusu?
Biriyle de yaşamış.
Hı hı. Ve sonunda çocuk olmuş.
Evet, hamile bırak.
Sen bugün Havva Nur'la da konuştun. Havva Nur'la neler söyledin Havva Nur'a?
Konuştum. Hatay'da çocuğu olduğunu söyledim Havanur'a ben. Ben bir yıl önce öğrendim Başak'ın çocuğunun olduğunu.
Var.
Sevim Hanım Başak'ın çocuğunun babasının Murat olduğunu aylar önce söylemişti. Haklı da çıktı.
Murat'tan çıkacak. Adımdan eminim ona. Murat'tan çıkacak. Adımdan eminim ona.
Biz bile acaba mı derken Sevim Hanım e, bu çocuğun babasının Murat olduğuna bakın neler söylemiş. Adım kadar eminim. Sevim Hanım'ın baştan beri böyle dik durması, istememesi, biz bu kadar dil döktük demek ki e, bunların hepsinden haberdar olduğu için. O bir anne Murat.
Yani normal.
Ya tamam abla, ben bir şey demiyorum. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ama şöyle bir şey var. Yüzleri var mı acaba? Ben sadece bak soruyorum.
Hayır o şimdi sizin yüzünüz varmış. Siz niye aileye...
Kime?
Ben anlamadım ya, tersine çevirdiniz.
Senin yüzün var mı şimdi?
Var gayet, aha. Aha. Hadi. Aha bak gayet ben. Dikim ya, ben niye korkacağım? Kimden korkacağım? Ben netim, ben buradayım.
Kork. Oğlum korkmak değil. Bak korkmak başka bir şey. Bu başka bir şey.
Ben gayet netim. Ben dokuz aydır buradayım. dokuz aydır hiçbir şeyden çekinmedim. Ya çocuk benden çıktı. Bir tane oğlum var. Benim bir tane oğlum var. Konuşacak olan sen çıksın konuşsun hadi. Ben buradayım, hala buradayım bak.
Ne konuşacaklar? Ortaya çıktı artık yani bu.
Hadi benim bir tane oğlum var. üç yaşında bir tane nur topu gibi bir oğlum var, hadi. Konuşacak olan sen çıksın konuşsun.
Ama şimdi Sevim Hanım da Esef Bey de haklı. Sen büyüt, böyle dünya güzeli bir kızı hayata hazırla, mesleği de elinde üstelik. E, ondan sonra e, istemeyebilirler yani. Bir de e, bir sürü soru işaretleri içerisinde bir adama kız vermeyi istemeyebilirler. Muratçım biraz daha sakin olacaksın.
Allah Allah. Abla vermesinler o zaman, tamam. Tamam. Tamam benim bir tane oğlum var. Tamam ayrılalım biz o zaman. Hadi.
Ya bu kadar kolay değil. Şimdi siz diyorsunuz ya ikiniz oraya oturmuşsunuz, yüzleri varsa. Sizin yüzünüz var mı aile?
Var benim.
Ben demiyorum onu, o diyor.
Benim yüzüm var. Benim yüzüm var. Ben herkesle yüzleşirim ben.
Onlara diyemezsin ama sen kendi aile, bak sen kendi aile.
Derim ben yüzüne de söylerim. Anne değildir.
Hayır hayır.
Hadi oradan.
O, o anne itebilir, kakabilir. Anne, evlat.
Ben her şeyi toprağa konuşurum. Yüzlerine konuşurum.
Hayır hayır. Şimdi bir dakika kendi konumuza dönelim.
Lafı çevirme.
Senin annenin de, senin babanın da, Havva Nur'un annesinin de, babasının da sizin size değil, sizin onların yüzüne bakacak haliniz var mı be? Siz bir de geçmişsiniz.
Yo ben ben gayet netim valla. Ben herkesin yüzüne bakarım.
Diyorsunuz ki yüzümüze bakacak halleri var mı? Onlar ne yaptı ki? Yapan sizsiniz.
Benim alnım açık. Benim alnım açık. Ne yaptıklarını ben söyle.
Onların da alnı açık.
Ben ne yaptıklarını söylersem yer yerinden oynar.
Senin yaptıklarını da ben söyleyeyim o zaman.
Hadi söyleyelim hep birlikte. Valla ben döküveririm. Bende hiç sıkıntı yok. Ben net bir şey dökerim ben. Ben kimseden çekinecek de değilim, korkacak da değilim. Ben laflarımı topra topra söylerim. E hep birlikte dökelim.
Döktürürüm ben sana.
Dökelim. Bak hep birlikte dökelim. Eğer ben dökersem, ben konuşursam yer yerinden oynar. Bak eğer ben konuşursam konuşacaklarımı yeri yerinden oynar.
He oynar.
Arkasına da bağlattırırım bacımı, Gizem'i. O da konuşacaklarını konuşur. Söyleyeceklerini söyler. Ondan sonra bakalım bakayım.
Siz, siz bir şey söyleyeceğim. Senin babanın da defalarca söylediği gibi Allah aşkına gizem mizem bir katmadan kendi işinizi bir konuşun.
Yok hayır. Şu an Gizem, Gizem'de, Ahmet'te
Katmayın.
Gizem'i de abimi de karıştırma.
Karıştırmayın.
ya
Çocuğun çocuk,
Evet, kendinizle
ondan demiyorum ben.
konu çocuk.
Ne, söyleyecekleri olduğu kelimeden diyorum.
ilgili konuşun.
Onlar da bildiği için.
Yeterince ins... Ha, tamam. Ama isimlerini de geçirmeyin. Yazık, yeterince zarar verdiniz.
Yok babam bir şey demez bu konuda. Çünkü babam da biliyor. Eğer bir şeyler olacak olursa, bir şeyler söylenilecek olursa Gizem'le Ahmet devreye girer. Bunu babam da biliyor zaten. Niye? Çünkü konuşulacak olan kelimeleri Gizem de biliyor, Ahmet de biliyor.
Sen babanla dünden sonra konuştun mu?
Ben babamla her gün konuşuyorum.
Peki bu konuyla ilgili ne dedi? Ne, ne düşünüyor?
Ne mi dedi? Hiçbir şey demedi. Bırak bana dedi.
Ee, ama bana bırak derken Havva Nur çünkü kesinlikle baktırmam, görüştürmem, nafakada verdirtmem dedi.
Babam biliyor zaten bunu.
Baban mı yapacak bunu?
Yok. Ee, biz şu an işlemleri başlattım ben. Babam hallediyor orada.
Ne işlemi? Ne işlemi merak ediyoruz. Biz de bilmek istiyoruz.
Yani
Ekran başında merak ediyor bunu.
yani avukatım hazır.
Ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben bir şey yapmayacağım. Onlar açsınlar davalarını. O davanın işlemine göre, dosyaya göre benim avukatım hareket edecek. Bakalım.
E çünkü
Bana yok hayır bana diyorlardı ya A'dan Z'ye senden her şeyi alacağız. Bak bunu Başak Hanım'ın kendisi söyledi. Senden her şeyi alacağım.
neyin var ki neyin alacak?
Sanki kız geldi gibi tövbe yarabbim.
Yani şuydu vesaireydi hepsini açacakmış ya.
Ha.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şu an hazır bekliyorum. Bana kağıt gelmesini bekliyorum. Avukatım da hazır bekliyor. Ya bakalım yani neler açılacak.
Şimdi e, aslında önce yapması gereken e, çocuğun senden olduğu ortaya çıktığı için, kanıtlandığı için babalık davası açacak.
Ben bilmiyorum şu an.
O adım adım gidilecek işler bunlar.
Yani işte bilmiyorum ne açacak abla.
Böyle hemen öyle bir şey değil.
Ben bilmiyorum ki. Ben daha ilk defa başıma geliyor işte.
Adım adım o da bir avukattan yardım alacaktır canım.
Bismillah göreceğiz hayırlısı. Bir yol gideceğiz.
Dün Nazım tekrar beni aradı.
Kim?
Nazım.
Ne dedi?
Ben sana arama demedim dedim. Murat ver bana dedi. Bununla konuştum.
Konuşturmadın mı adamı? Konuştu mu? Ne dedi?
Velayetini de üstüne alacaksın dedi. Şeyin, kimliğini de üstüne alacaksın dedi. Ben aldırmam.
Yani her şeyin, her şeyi üstüme alacakmışım. Ama biz buradan bir şey söyledik Sedat'la. Beni de geçtim, siz söylediniz.
Evet.
Başak'a söylediniz. Dediniz ki böyle böyle sevgili Nazım Bey Havanur'u araması yanlış.
Dedim.
Hala neden arıyor?
Haklısın. Başak da bana canlı yayında söz verdi hepinizin önünde.
Bir daha aramayacak dedi.
Bir daha dedi aramayacak dedi. E şimdi Başak dururken e, Nazım Bey'in araması hoş olmadı. Nazım Bey sen Havva Nur'un...
Ben de başa arayayım o zaman.
Ha yavrum?
Ben de başa arayayım o zaman. O beni arıyor ya.
Hayır. Nazım Nazım Bey seni arıyor ya. Sen de Nazım, şey, ben de Başak'ı arayayım o zaman.
Nazım'ı ara o zaman.
Yani yakışık olur mu?
Olmadı. Söz verdin Başak bana. Ee, ayrıca Nazım'ın ya da Nazım Bey e, Havva Nur'la konuşacak neyi olabilir? Niye Havva Nur arıyorsunuz? Ben de bunu anlamadım ya. Çocuk Havva Nur'un mu ya?
Bir de na, artık e, Nazım Bey de
Havva Nur arayıp duruyor.
Yakında onu da derler.
<laughs> Tövbe tövbe. Sinirim bozuldu. Hayır, Murat dururken niye Havva Nur arıyorsunuz? Çocuk Havva Nur'un değil. Murat'ın, Murat'ın.
aslında Nazım Bey'in de araması gerekmiyor.
He.
Başak'ın bizzat kendisinin araması gerekiyor. Konu Başak'ı ilgilendiriyor, Nazım Bey'i değil. Nazım Bey bir aracı. Gönüllü baba olarak ortaya sürülmüş bir kurban. Bak bunu bunu böyle söyleyeyim bak.
Öyle mi?
Ortaya sürülmüş gönüllü bir kurban.
Yani o zaman şunu şöyle anlıyorum ben sanki. Ee, yani Başak Nazım Bey'i bu konuda kullanıyor ve yönlendiriyor.
Aynen.
Kurban, kurban deyince öyle anlıyorum.
Ama